Merhaba Türk ailesi, yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gerçekten çok değişik bir olay hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Dün akşam gecenin 3'ünde arkadaşlar, bakın gece 3'te diyorum. Çıktım kapıya, bir baktım arkadaşlar, kimse yoktu. Ama eğildim abim. Bir tane ne buldum biliyor musunuz? Resmen bir kutu buldum arkadaşlar. Gerçekten ben de hala inanamıyorum. Hani niye gelsin kargo desem gecenin üçünde ne kargosu, gecenin üçünde kargo vesaire gelmez arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte açacağız ve bakacağız. <sighs> Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar, umarım var ya değişik şeyler olmaz. Şimdi arkadaşlar sizlere kutuyu göstereceğim. Hazır mısınız? Bu arada kutuyu göstermeden önce eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açmadıysanız zil butonunu açmayı ve videomu hala beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Zil butonunu açmanız arkadaşlar yeni videolardan hemen size haberdar olmanız için çok önemli, gerekli arkadaşlar. Şimdi hazırsanız kutuyu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde alayım kutuyu. Bakın kutu böyle bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir kutu. Ama bakın şu değişik arkadaşlar, bakın tam hani nasıl desem küp gibi değil böyle. Birkaç bir yerinden böyle çıkmış değişik bir kutu. Şöyle yapıştırıcılar vesaire var arkadaşlar. Çok hafif. İçinde bir şey oldu belli çünkü bakın. Bakın görüyor musunuz? İçinde bir şey var arkadaşlar. Çok hafif ve çok küçük bir kutu yani, bakar mısınız şuna? Çok hafif bir kutu ve çok küçük bir kutu arkadaşlar. Neresini açsam bilmiyorum. Şu yapıştırıcı olan bölüm açılır bence, bilmiyorum. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama bence oradan açılıyordur. Şimdi hazırsanız açalım arkadaşlar. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar şöyle. Oğlum kırılacak diye korkuyorum. Oo. Oo. Çok sert yapıştı. Aha, aha, aha. Evet çıkıyor, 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 çıkıyor. Çok iyi. Ah çıktı. Oğlum yırtıldı. Oh. Arkadaşlar o ne? Oğlum bu ne arkadaşlar? Bakın kan. Ananı. Ananı satayım arkadaşlar. Kanı görüyorsunuz mu lan? Arkadaşlar. Ben bunu dokunsam mı? Altında bir şey var bunun kesin. Kartonunda şeyler kaldı onları da şöyle bir yırtayım.
Şöyle tutacağım. Yapışmış. Yapışmış. Oo, elime bir şey değdi. Oğlum bakın şuna. Arkadaşlar bu kimin kanı? Abi kan lan resmen, şuna bak, iki tane peçete. Yarım bir oğlum. Arka. Çok abi çok kötü bir kokusu var arkadaşlar. Çok iğrenç bir kokusu var. İçi bir kağıt var. Arkada bir saniye göstermeyeceğim bir de. Ananı satayım. Ananı satayım arkadaşlar. Abi göstersem mi bunu bilmiyorum. Bakar mısınız oğlum, resmen poşetin içine kan koyulmuş. Oğlum resmen poşetin içinde kan var. Kutuya falan da bulaşmış. Bir tane de zarf gibi bir şey var. Oğlum bunu da koyalım. Oğlum ne oluyor arkadaşlar? Bunlar ne? Aa, her şeyde bir kan var. Bitti arkadaşlar. Son bir şey daha vardı, aldım ve bitti. Son bir tane de şöyle bir şey var. Oğlum bunda da kan var. Bu şu şeyin kanı bulaşmış olabilir de o elime bile gelmedi. O çok iyi şey yapmışlar, onu poşetlemişler. Poşet değil ki. Dışında değişik bir şey var. Oğlum bunlar ne arkadaşlar, bakın. Çok değişik bir zarf gibi bir şey var. Ters mi tutuyorum, bu nasıl bir şey? Arkadaşlar açıyorum. Çok küçük bir şey oğlum, bunlar niye bu kadar küçük? Bunun içinde bir şey var aa. Mini minnacık bir mektup galiba bu. Zarfın içinde başka ne olur ki? Abi zarf yalnız kanlı lan, kan, baksana oğlum. Kurumuş kan var lan resmen. Ananı satayım. Bu ne oğlum? Arkadaşlar oğlum bu ne ya? Oo yalnız arkadaşlar of, Türkçe değil, Türkçe yazmamış bu. Fransızca yazılmış. Ananı satayım. Fransızca yazılmış arkadaşlar. Bakın. Boncur. Boncur muhcel. Muhcel ne oğlum? Muhcel ne demek? Muhcel. Fransızca'da böyle arkadaşlar da. Boncur yani merhaba muhcel yazmışlar. Merhaba muhcel. Arkadaşlar bakın. Oğlum Fransızca yazılmış değişik bir şey lan.
Bu ne? Oğlum bak. Bir saniye. Şifre gibi bir şey var lan bunda. Bakın arkadaşlar şu şekilde yakından gör. Arkadaşlar bakın. Buncur Muhcel yazmış altına. Ne? 91 30 91 30. Bu ne alaka bu? Şifre falan mı acaba? Bu ne şifresi anlayamadım. Ve B nokta B B nokta B nokta ne B nokta B nokta ne arkadaşlar? Bu ne oğlum? G nokta M G nokta M ne demek ya? Ve Fransızcalar D yazmışlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu Fransızca'da yani bu D demek arkadaşlar. D ne demek? D ne alaka? Bu Fransızca yazılmış dediğim gibi. Fransızca D ya, bu D oluyor. Türkçe'ye çevrildiği zaman D oluyor arkadaşlar. Bu da ne alaka oğlum? D ne demek? Ve sonra da K nokta L. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bu ne lan? Ama anlamadım arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şifre mi? Şifresi ne şifresi? Birleştireyim hepsini. B, B, G, M, R, D, K, L. B, G, B. Ne alaka ya? Çok mantıksız. Arkadaşlar bakın. Şöyle olabilir bakın bu. Şu B, B falan vesaire var ya. B, B, G, M, R, G, D, F bir şey var ya işte. Bunlar mesela sallıyorum B, B. İki tane B ile başlayan kelimenin kısaltılmış hali olabilir. Öyle bir şey olabilir bakın arkadaşlar. Bu kimse bu arada Mucel yazmış. Mucel ne demek ben onu anlamadım. Mucel bir şey anlamı değil bence. Bir şey anlamı değil oğlum. Bildiğim kadarıyla hiçbir şeyin anlamı değil Mucel. Muhammed. Ama bilmiyorum, bir şey kısaltılmış Mucel de belki gönderenin adı diyeceğim de ne alaka, öyle bir adı olamaz. Arkadaşlar bakın çok değişik arkadaşlar. Ben bu şifreyi bir şekilde çözeceğim. Bir şekilde çözeceğim arkadaşlar. Oğlum bir de bakın şunu fark ettiyseniz Türkçe kelimelerle yazmamış. Tamamen Fransızca yazmış arkadaşlar. Oğlum ben ne yapacağım gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Demek ki bunu gönderen kişi Fransız ya da Fransız Belçika'da falan yani. Belçika'da da olabilir. Fransız da olabilir. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum lan. Arkadaşlar ben ne yapsam bunu bilmiyorum. Neyse ben arkadaşlar bunun peşinden gideceğim.
Bu neyse, ben bunu çözeceğim. Bilmiyorum arkadaşlar. Her neyse, ben bu videonun burada sonuna geliyorum oğlum. Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Her neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bunların hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Hepsi peşinden gideceğiz. Her neyse, video sonuna geldi. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. ZadeTürk ailesi.